En sonunda seni de kattılar bu işin içine. Tamam mı? Evet, düğün sahiplerini şöyle bir alalım bakalım. Çocuklar, değerli misafirlerimiz, çocuklarımızı beş dakika bir yanımıza alalım. Evet çocuklar, pistimizi bir boşaltalım rica ediyorum efendim. Düğün sahipleri lütfen sahneye.
Sayın misafirlerim, düğüne davetliyiz. Biz buraya düğün sahibine bir hediye vermek için toplandık. Ben Adana'dan Demir Bey.
Süheyla. Süheyla Hanım.
Gofur'un hanımı.
Saniye Hanım.
Bu iki köy mü toplandı bu kadar kalabalığa? Üç köy mü? Maşallah, maşallah. Barekallah. İsminiz? İsminiz? Muhtar Bey'iniz nerede sizin? Azalar. Sayın Muhtarım. Adana'dan misafirleriniz geldi. Adana İncirlik'ten. Pamuk Havası Çiftliği'nden düğün sahibine hediye vereceğiz. Buyurun. Müslüm Bey, size pamuk tarlasının birini hiba ediyorum düğün hediyesi olarak.
Ağam Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Ağam var ol, Allah razı olsun.
otuz, otuz bin metre.
Varlığın yeter ağam.
Siz yetersiniz, siz sağ olun. Buyurun. Atın imzalarınızı.
Gerçekten şeyi de getirmişler hasır çanta.